İsminin buluştuğu bir toplantı vardı. Başlangıcında aslında Büyükşehir Belediye binasının önünde Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu da zaten o grupların küçük bir kısmıyla beraberdi. Sonrasında onlar ayrıldı ve polis geçişi izin vermiyor Taksim yönünde. Hemen su kemerinin altında da zaman zaman saldırılar ve püskürtmeleri Emre Timur'la Kubilay Özev çok çok yakınından izledi, takip etti, etmeye de devam ediyorlar. Emre Timur, söz sende.
Salih Nayman. Aslında olayın başını fazla uzatmaya gerek yok. Günler öncesinde Saraçhane'de toplanacağı söylenmişti İstanbul Büyükşehir Belediye binasının önünde. O kalabalık bugün saat 10 gibi toplandı. 12'ye gelindiğinde ise bakın Kubilay'ın göstermesini rica edeceğim. Yaklaşık 100-150 metrelik mesafeyi şu anda belediye binasını görüyorsunuz. Oradan yürüyerek burayı aşarak işte buraya geldiler. Burası en kritik nokta. Çünkü Taksim'e çıkmak isteyen grubun geçmesi güzergah burası. Bozdoğan kemerini görüyorsunuz ve sabah saatlerinde polis ekipleri Bozdoğan kemerinin altındaki araç yollarına tomaları yerleştirmişti ve o tomalar hala daha orada. Onun önüne de demir bariyerler koyulmuştu ve önüne de çevik kuvvet polisleriyle bir kalkan duvarı oluşturulmuştu. Öncelikle şu anda Kubilay'ın çekmiş olduğu noktada grup eylemciler geldi ve ilk mukavemeti burada gösterdiler. Ellerindeki bayrak sopalarıyla öncelikle polis kalkanlarına saldırı girişiminde bulundular ve bunun sonrasında ne gördük? Pet şişelerin atıldığını gördük. Pet şişelerinde takibinde taşları gördük. Şimdi onları yakından göstereceğiz. Ardından bu kez bakın yolun diğer tarafına, yani buraya bir grup daha geldi. Ve o grup tam püskürtülmüştü ki buraya gelen grup öncelikle burada bekledi. Sanki karşıdaki gruptan bir haber beklercesine, ki ben öyle olduğunu düşünüyorum. O grup tekrar geri geldiğinde aynı şekilde paralel şekilde polis kalkanlarına ilerlediler. Ardından olay bu bulunduğumuz noktaya doğru sirayet etti ve bu kez taşların daha fazla olduğunu gördük. İşte o taşlardan bazılarını şimdi size göstereceğim. Bakın yeni sökülmüşler. Kimileri yarım kilo, kimisi 1 kilo, hatta daha büyükleri de var. Bunlar Arnavut kaldırımı diye tabir ettiğimiz taşlar ve bunlar polis kalkanlarına atıldı ve çoğu polis kalkanının da kırıldığını gördük. Ve o kırılanlar da tabii o toplumsal olaya müdahale anında değiştirildiler. Ancak ilk biber gazının kullanıldığı andan bahsetmek istiyorum. Sanırım bir 2-2,5 dakika polis memurları bekledi. Biber gazı kullanılmadı. Uyarılarla göstericilerin, eylemcilerin geriye doğru gitmeleri beklendi. Ancak bu gerçekleşmedi. Üzerine bayrak sopasıyla vuranların sayısı arttı. Ve bunun üzerine de artık biber gazı kapsülleri devreye girdi ve grup ileriye doğru atıldı. Ancak bu maalesef ki son olmadı. Çünkü devamında onlarca kez grup gitti geldi. Polis onlara ileri doğru attıkça geriye geldiler. <clears throat> Özellikle işlerinde bazıları vardı ki o grup polis kalkanlarının önünde beklerken Bir anda sahneye çıkıp polis kalkanlarına tekme atıp ellerindeki sopalarla o kalkanların arasından polislerin yüzüne vurmaya çalıştıklarını maalesef ki gördük. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı'na maalesef ki gölge düşüren anlardı. Ve şimdi en kritik noktaya geldik. Çünkü burası Haşim İşcan alt geçidi. Bu alt geçidin altında sanırım ki bir 30 kişilik bir polis timi bekliyordu. Ve o polis ekipleri buradan çıkmak için hareket ettiklerinde tabii burası binlerce göstericiyle doluydu. Hem bu kanat hem de Kubilay'ın şuraya dönmesini istiyorum. Hem de burası daha da kalabalıktı. Ve bu kez ne gördük? Maalesef ki bakın 20 metre yukarıdan işte bu kaldırım taşlarının atıldığını gördük. Zaten buraya geldiğimizde şimdi Kubilay gösteriyor. Bakın yerler kaldırım taşlarıyla dolu. Onlarcası ve bu taşlar yani birisinin kafasına gelmesi durumunda ciddi yaralanmalara sebep olabilir. Onlarcası var diyoruz. Şimdi Kubilay yakından size o Arnavut kaldırım taşlarını gösteriyor ve ileriye doğru baktığımızda ise bu kez yine manzara aynı. Şu anda döndüğümüzde artık göstericiler geriye doğru püskürtüldü. Ancak onlardan geriye neler kaldı? Kubilay da gösteriyor. Bakın taşlar kaldı ve bu borular kaldı. Bu bir su borusu, su tesisatında kullanılan bir boru. Bu kırılmayacak sertlikte bir boru. İşte bunlarla da polis kalkanlarına mukavemet edildi. <clears throat> Aslında burası maalesef ki en üzücü benim gördüğüm manzaranın yaşandığı yer. Çünkü polis memurları bakın bu alt geçitten çıkmaya çalıştıkları sırada hunharca düşünülmeden yukarıdan aşağı kimi polis memurlarının kaskları dahi yoktu. Bu taşlar atıldı. Yani belki de burada bir şehit verecektik. Belki de burada bir polis memuru hayatını kaybedecekti. Ancak fütursuzca düşünülmeden işte bu görmüş olduğunuz taşlar yukarıdan aşağıya atıldı. Ve burada sanıyorum ki 100'e yakın, belki ondan da fazla taş var. Kubilay onları şu anda size yakından gösteriyor. Neyse ki şu ana kadar elimizdeki bilgilere bakılırsa bu noktada taşlardan dolayı ağır yaralanan bir polis memuru olmadı. Yaralananlar oldu. Onlar geriye doğru gitti. Yine biber gazından etkilenen polis memurları oldu. Ancak şunu gördük. Kalkan duvarının önünde emniyet müdürleri vardı. Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nün sınıf sınıf emniyet müdürleri, onlardan birim amirleri diyelim daha doğrusu burada bekliyordu. Ve asıl göstericilerle, eylemcilerle temas halinde olan, konuşan onlardı. Onlar konuştuğunda aslında karşı taraftan da konuşan birileri çıkıyordu ve ortalık yatışıyordu. Çünkü aslında İstanbul Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü de toplumsal olaylara müdahale açısından oldukça tecrübeli diyebiliriz. Ve o deneyimli polisler aslında eylemcilerin bir kısmıyla konuşup sakinleştiriyordu. Geriye doğru gitmelerine aslında imkan sağlıyordu ki işte onlardan bazıları aradan dereden bir yerden çıkıp gelip polis kalkanlarına harekette bulundu. Sonrasında bunu gören diğer göstericiler de aynı şekilde ellerindeki bayrak sopalarıyla polis kalkanlarına vurdular.
Sonrasında gerilim yaşandı. Yaklaşık 2,5 saat sürdü buradaki gerilim. Taşların havada uçuştuğu anlar en tehlikeli anlardı. Çünkü evet plastik boruları gördük. Evet pet şişeleri gördük. Bunlar da çok ciddi yaralanmalara sebep olabilir. Bir insanı öldürebilir. Ancak işte bu 1 kilo yakın ağırlıktaki taşları görünce işin rengi değişiyor. O zaman da polis memurları ne yaptılar? Plastik mermi ve gaz kapsüllerini kullanarak geriye doğru ittiler. Toparlamak gerekirse şu anda Bozdoğan kemerinde baktığımızda polis memurları hala daha buradalar. Yine arkalarında yine kemerin diğer tarafında polis memurları teyakkuzda bekliyorlar. Ancak ekipler göstericileri püskürttüler ve nereye doğru? Geldikleri yere, yani İstanbul Büyükşehir Belediye binasının Saraçhane'nin olduğu mevkiye doğru dağıttılar. Ve şu anda o kısımda da kimseyi göremiyorum diyebiliriz. Ve son olarak şunu da söyleyelim. Burada taşlardan bahsettik. Yakından da gösterdik. Sökülmüş, atılmış dedik. Elimize ulaşan bilgilere göre şu anda ciddi bir yaralanma bir polis memurunda yok ve biz bu noktada artık gelişmeleri takip ediyoruz. Gelişmeler oldukça da size aktarmaya devam edeceğiz diyebiliriz Salih Nayman.
Emre Timur, teşekkür ederiz. Umalım şimdiye kadarki 70 olsun ve bundan sonrasında.